Mackolik ekranlarından herkese merhabalar sevgili futbol severler. Kulüp Brugge deplasmanından dönen Beşiktaş evinde şu ana kadar ligde namağlup konumda bulunan Kayserispor'u ağırladı. Siyah beyazlar maçı Aboubakar ve Chamberlain'in golleriyle 2-1 kazandı. Bu maçı Mustafa Sarp ve Mert Nobre ile konuşacağız. Konuşmaya başlamadan hemen önce hatırlatmak istiyorum her zamanki gibi. Abone olup yorum yapmayı unutmayın değerli izleyenler. Evet Mustafa Sarp, seninle başlıyorum. 60 saniyede 90 dakikayı özetler misin?
Başla. Süre başladı. Öncelikle ilk yarı çok keyifsiz, çok tatsız tuzsuz bir maçtı. Aslında Beşiktaş çok rakip ceza sahası üzerine gelene kadar çok zorlanmadı. Top hakimiyeti Beşiktaş'ta. İstediği gibi oraya geliyor. Ama ve lakin öndeki 4 oyuncusu yetenekli olmasına rağmen bir türlü orada üretme konusunda becerikli davranamadı. İkinci yarıda acaba böyle geçer mi derken Kayserispor'un golü öyle bir dakikada geldi ki ölü Beşiktaş'ı diriltti diyelim. Kayserispor'un golünden hemen sonra Beşiktaş daha canlı, daha istekli ve özellikle öndeki oyuncuları orayı daha iyi oynamaya başladılar. Kornerden yedikleri golün akabinde hemen bir kornerden gol buldular ama Beşiktaş golden sonra çok etkili gelmeye başladı ve golü atacağının sinyallerini verdi. Nitekim de oradan maçı çevirdi. Çok daha farklı bir skor olabilirdi ve maç 2-1 bitti.
Peki, teşekkür ederiz. Nobre, hemen süren geliyor. Evet.
Tabii ki bugün bir iyi bir Beşiktaş'a. Ama şampiyon yeterli değil.
Evet.
O kadar. Çok eksik var da tabii ki 20 dakika kadar, 20 dakikada kafa kafa oynuyor. 20 dakikadan sonra bir kontrol aldı. Ama bu kontrol %100 değil ne? Neden %100 değil? Çok kontratak verdi. O kontratak en az 4-5 tane pozisyonda ya Kayseri biraz daha kalite, biraz daha son vuruşta bir gol atacak. Ya bazen bu maçta bir tokat da gerekiyor. O tokat geldi. İkinci yer bir pozisyonda gol oldu. Gol, Kayseri golden sonra Beşiktaş bir reaksiyon da gösterdi. O reaksiyon da güzeldi. Ve bu maçta çok farklı diğer maçta. Bu maç ekstra pas oldu. Hem Ghezzal'da hem Salih. İşte sonra oldu. Biz önce konuştuğunda nerede forvetler, Aboubakar bir top yeter bu forvetler. O top geldi, gol oldu. Sonra ikinci golla, müthiş golla işte zaman da bitti.
<laughs> Sonuna kadar değerlendirdiniz.
Bravo hocam.
Ya ilk yarı gerçekten çok keyifsizdi maç. Özellikle 20. dakikadan sonra arkada izlerken de konuştuk. Beşiktaş kontrolü eline aldı. Bir de orta sahayı o kadar rahat geçiyordu ki Kayseri. Her an bir gol gelebilirdi kontradan ve
Bu kontrolle, nasıl bu kontrolle Satma bir kontrolle hiç pozisyon da yok.
Evet.
Bir şut var Ghezzal'la.
Hı hı.
Aynı sahte bir kontrolle. Tamam, ne zaman senin kontrolü üçüncü bölge pozisyon bulduğu şut, kaleci kurtardı, şu var bu var da direkt top var da. Yok. Bu kontrolle üçüncü bölge ama hiç risk yoktu Kaiser işinden. Kaiser o ilk yarıda daha yakın bu golla kontratak işinden.
Evet. Yani Beşiktaş dediğim gibi oyunu aslında istediği gibi oynadı ilk yarı. Öyle Kayserispor çok fazla katı savunmayla Beşiktaş'ı zorlamadı. Fakat öndeki oyuncularının o yeteneklerini sergileme anlamında zayıf kalması, Kayserispor'un kazandığı topla da hemen bir iki topla beraber kaleye hücum etmesi, Beşiktaş enine boyuna geniş oynadığı için geriye dönüşlerinde ciddi anlamda sıkıntı var. Nobre'nin dediği gibi Kayserispor'un ön tarafındaki oyuncular azıcık yetenekli olsa belki Beşiktaş'ı ilk yarı çok ciddi skor anlamında çok ciddi sıkıntıya sokabilirdi.
Hı hı.
Ama beceremediler. İkinci yarının hemen başında gol bulmak Beşiktaş'a yaradı. Gol biraz daha 65, 70, 80 gibi gelse belki Kayserispor'dan. Beşiktaş bugün o maçı çevirecek reaksiyonu Kayseri'nin attığı gole kadar hiç göstermedi. Ondan sonra gösterdi. Nitekim de maçı çevirmeyi bildiler.
İşte bugün ilk 11'de bana çok güzel ilk 11'de tabii ki sakat var, Jederson sakat da falan. Ghezzal'da ve Cenk'de çok maç temposu çok eksik de belli de.
Evet.
Çok belli de.
Tabii sakatlıklar.
Ama Ghezzal'da nasıl bu oyuncu, kalite oyuncu da 3-4 tane pasla inanılmaz pasla. Çok güzel, çok kat veriyor bugün de.
Ghezzal'ı beğendiniz mi bugün?
Ghezzal'da. Ghezzal. Tabii ki %100 değil bu tempo maçı ama çok iyi oyuncu.
Hı hı.
Ya geçen Beşiktaş'la ilgili hatırlarsan Serenay, eğer Ghezzal sakatlıktan önceki haline geri dönerse inanılmaz bir transfer olur Beşiktaş'ın.
Top.
1,5 yıla yakın süredir sakatlığından dolayı oynamıyor. Çok futbolcu için çok büyük bir süre.
Çok uzun süre.
5 haftalar, 6 haftalar bile önemli süreyken 1,5 yıl acayip büyük bir süre. Eğer ki o yakalarsa performansını, yani bu ön üçlüsü Aboubakar, Cenk Tosun, Ghezzal üçlüsü çok iş yapar.
Hı hı.
Bugün Chamberlain de aslında çok kötü değildi ama o son, özellikle ilk yarı özelinde o son paslar, Aboubakar da bugün ilk yarı çok oyunun içinde yok.
Evet.
Çok ezildi o arada. Bir türlü o ceza sahası üzerinde, tehlike hunisinin üzerinde o yeteneklerini konuşturamadılar. Ama hocam ben bugün Bailey'i çok beğendim, stoper.
Evet.
Yani
İlk yarının yıldızı oydu.
O kadar çabuk
evet, çabuk, atletik, ayağı temiz, oyun kurma, evet.
oyun kurma çok iyi yapıyor.
Dün Davinson Sanchez'i de çok beğenmiştik.
Güzel, çok güzel. Çok güzel.
Bugün Bailey'i de çok beğendik.
Bugün Bailey'i beğendik, evet.
Evet.
İlk yarı biz de konuştuk aramızda. Hani bir göze çarpan en iyi oyuncular arasında Bailey vardı zaten ilk yarıda.
Evet, Salih iyi oynadı bugün.
Salim.
Salih de çok iyi oynadı.
İkinci yarı Salih.
İkinci yarıda, ilk yarıda yok basit oynadı. İkinci de inanılmaz pas. İki tane pasla nokta pasla.
Çok güzel bir asist yaptı bugün Chamberlain'e.
İkinci gol asist de müthiş da. İkisi müthiş, hem pas hem koşta. O koş inanılmaz koştu.
Evet. Hocam dışarıdan içeriye koşu yapan oyuncuyu bizim ülkemizde takip etme hastalığı var.
Evet.
Etmeme hastalığı var.
Stoper yerinde değil. Orta sahanın yanından koşu yapıyor. Kayserili oyuncu topa bakıyor. Yani hemen yanından, arkasından bir koşu. Bu hastalık. Yani bu sadece pozisyon üzerinden Kayserispor için söylüyoruz ama bunu birçok takımda, büyük takımlarda bile bu bir hastalık. Ama çok hem pas hem kontrol hem gol vuruşu çok güzel bir gol oldu hazırlanış olarak.
Evet, Chamberlain çok soğukkanlıydı. Cenk'i sormak istiyorum size biraz da. Yani nasıl buldunuz bugün Cenk Tosun'u?
Maç temposu çok, çok eksikti. Belli de.
Eksik.
Çok eksikti. O dakika 60'dan sonra da çok şey yapmadı da bazen bu normal işte kendi pozisyon değil ki o Cenk forvet forvet kanat değil.
Normal. O da geçen sene sezon sonunda sakatlandı.
Kanat bazen çok zor da. Destek savunmada destek zor da. İşte aşağı yukarı kaç ayda Cenk sakat? 2 ay aşağı yukarı. Yani geçen son maçta işte de son maç bu bayağı uzun da.
Evet, sezonun son maçı. Son maçta sakatlandı.
Evet, Cenk'in rakamları geldi ekrana. Rakip ceza sahasında 6 topla buluşmuş.
Ama bence Beşiktaş için de çok önemli bir oyuncu da.
0 isabet.
Bir lider gibi.
Evet.
Ya o konu Beşiktaş çok eksik da.
Çok.
Cenk bir lider gibi de veya çok tehlike forveti. Son maçta, bu maç değil diğer maçta bir topla bir top gol oldu. Ya o Muleka o kadar değil Muleka'da. Kaç tane pozisyonda kaçırdı direkt şu bu Cenk tam tersi.
Değil.
Çok iyi oyuncu da Beşiktaş.
Bir de eğer Ghezzal formunu yakalarsa oyunun sürekli Rozier ya da Onur'la o taraftan geldiğini düşünürsen Aboubakar'ın arkasına ikinci forvet olarak Cenk Tosun'un oynaması bu pozisyonda bir önceki Şenol Güneş döneminde Aboubakar santrafor arkalarında Talisca sol kenar, orada da sol kenar oynadı.
Tabii. Ya evet. Tabii.
Yalancı kenar aslında kenar oyuncusu değil.
Evet.
Yalancı kenar, orada amaç Cenk Tosun'un golcülüğünden ve bitiriciliğinden faydalanmak. Ama fiziksel olarak bugün katılıyorum. Onur ya da Salih'in attığı bir ara pasına gidemedi. Yani o patlayıcılığı, o kuvveti daha yerinde değil. Sanırım 3-5 haftayı bulur orijinal Cenk Tosun'u görmemiz.
Evet, bugün bu arada ben Ghezzal'ın yanına, yani arkasında hemen şeyi hayal, yani Rozi ikinci yarı girmeliydi Rozi'ye bence. Onur o alanda henüz, yani benim futbol anlayışımda çok etkili değil. Siz tabii teknik adam gözünden daha farklı değerlendirirsiniz ama bana yeterli gelmiyor hücumda. Yani Rozier olsaydı bugün orada daha sağ kanattan delici, hücuma ateşli bir sağ taraf görebilirdik. Ghezzal'ı da daha çok besleyebilirdi sanki gibi düşünüyorum ben. Siz ne düşünüyorsunuz Onur'la ilgili yine? Her yerde kullanıyor bu arada Onur'u da.
Tabii Onur sağ bek, kanat, orta sahada <laughs> Joker gibi de.
Sol bekte de oynadı değil mi? <laughs>
O birazcık yerli sıkıntısından dolayı bugün Şenol Hoca bilerek 4 oyuncuyla başladı.
Sıkıntısı. Dört yerli.
Ki hamle yaparken sıkıntı çekmeyeyim diye bence bir stratejik tercihti bu.
Eğer ki her iki oyuncunun da hiçbir problemi yoksa her türlü Rozier ile başlanır oyuna.
Yok.
Ama
Dinlendirmek istedi herhalde Bruges maçından.
dinlendirmek istemiş olabilir. Hamle yapacak 4 yerli de oyuncu çıkartıp sokmak daha kolay.
Ya Onur da eski karşı takımlı. İşte belki orada Kayseri'de karşı eski takım falan da belki <laughs> Şenol konu <laughs> ilk 11'de hediye verdi.
Yeah. Yeah. Artık öyle şeyler çok geçti.
Sizce
Duygusallık yok o işin içinde.
Şenol Hoca için bu kadro yeterli mi peki rotasyon için? Çünkü çok önemli maçlar var yani.
Şampiyon için de orada yok ben çok eksik ya.
Ya
Hem Avrupa arenasında hem Türkiye'de.
ben papağan gibi aynı şeyi tekrarlıyorum. İlk Pendik maçından sonra söyledim. Beşiktaş ve Galatasaray yerli problemini kalite anlamında, sayı anlamında değil, kalite anlamında sezonun çok uzun maraton olarak baktığında en büyük sıkıntı yaşayacak iki takımdan bir tanesi. Onun için çok ciddi sıkıntı. Yani Beşiktaş, yani maçların
Adana Konya maçı da var, zorlu olacak yani.
Ya o biz
zorluk derecesi artacak. Bunun cezalı duruma düşeni olacak, sakatlığı olacak. Rotasyonda kullanmak, işte dün Galatasaray'ı gördük yani neredeyse %50, %60 rotasyona gitti.
evet.
Böyle baktığın zaman sezona yerli sayısı var. Tayfur Bingöl'ü de aldılar tekrar geriye. Ama şimdi elinde Rozier varken Onur'la oynadığında Rozier'i arıyorsun. Onur kötü bir oyuncu değil ki, iyi oynuyor. Ama Rozier'i arıyorsun. Geçen hafta Trabzon maçında Necip kötü oynadı ki ne zaman şans versen o şansı iyi değerlendiren bir oyuncu, bir joker oyuncusu.
Hı hı.
Ama Salih'i çıkartamıyorsun oradan. Yani Şenol Hoca'nın elini kolunu bağlayan şeyler var. Onun için bence bu kadro derinliği Beşiktaş'ın en büyük handikapı.
Bir özellikle Ocak'ta sonra. O Ocak'ta Afrika Kupası.
Asıl tempo, evet.
Evet, doğru.
Ah,
En önemlisi.
Kaç tane oyuncu var o milli takım Afrika'da?
Zaten iki stoper, bir Aboubakar'ı çıktı mı tam geçmiş olsun.
İşte de çok önemli oyuncu.
Çok büyük sıkıntı.
Ocak'ta sonra ya mecbur bu transfer.
transfer lazım diyorsun.
Çok.
Şenol Hoca bugün şuna da bir isyan etti. Biz neden maçları erken oynuyoruz dedi. Neden Avrupa arenasından döndükten sonra 5'te neden bizim maçımız oluyor? Bunu anlayamıyorum dedi. Bununla ilgili bir açıklama bekliyormuş. Ve bahane olarak görmüyorum demiş tabii ama siz ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Bu TV'de herkes aynı saat olmaz.
Futbolcularının dinlenmesini bekliyor herhalde.
<laughs>
Onu istediği için de olabilir.
Yani bir teknik adam gözüyle ne düşünüyor, nasıl bir düşüncesi var açıkçası bilmiyorum. Yani H5, H7, H8
Erken maç oynamak.
Ya çok ya aynı öyle.
sürekli eğer Beşiktaş'ın başına geliyorsa o başka bir şey.
Ya tamam belki 2 gün farkı da okey bak kaç saat? 3 saat farkı.
3 saat var.
3 saat farkı. Tamam. Fener dışarıda uçak var, her şey var da. Beşiktaş kendi evi oynuyor. Uçakta yok, şu yok. Tabii ki çok şey var. O canlık işte her zaman Mutlu değil biraz.
Evet.
<laughs>
Genelde öyle mi oluyor? Hocalar genelde, siz de tabii teknik adam gözünden daha farklı değerlendiriyorsunuz olayı ama zor ya.
Aynen. <laughs> İşte
Yani ben çok zorlanırdım yani, düşünemiyorum. Ekstra beyninizi yoruyorsunuz o maçtan sonra, o yorgunluk, sürekli düşünmek zorundasınız. Çok zor hocam. İkiniz için de söylüyorum.
çok, çok zor. Bazen bak sen oynarken de tüm siyah bak şimdi beyaz tüm de bak.
Şartlarında o senin söylediğin işin en kolay tarafı. Simsiyah. Simsiyahtı, simsiyah.
<laughs> Benim saat aynı gidiyor bak.
Ben ne zaman antrenörlüğe başladım, saçlar, maçlar, her şey bembeyaz.
<laughs> Yaşasın ya.
Evet, çok yani oyunculukla arasında uçurum var. Hep söylerdi büyük abilerimiz. Bırakmayın, sakın bırakmayın, oynayabildiğiniz kadar oynayın diye. Ama antrenörlüğün ya ülke şartlarıyla doğru orantılı baktığında zorluğu bizim ülkemizde daha fazla. Çünkü bir teknik adamın orijinal işine saha içi. Ama bizim ülkemizde daha çok saha dışı işleriyle uğraştığın için işte böyle saç sakal bembeyaz oluyor.
Ya. Aynı Schuster'da, Bernard Schuster o zaman biz Beşiktaş'a o zaman dedi ki Nobre 40 kadar devam. 45 kadar devam. Ki benim tarafta o canlılık da çok zordu. Çok stres her şeyde. Ben 39 kadar da.
Daha ne oynayacaksın? 39'a kadar oynamışsın bir de utanmadan.
<laughs>
Ben 33'te kızdım bıraktım. Ben konuşacağım onu. Sen ne konuşacaksın?
Sen çok erken verdin.
Ben erken bıraktım. Ben kızdım bıraktım. Yeter dedim. Daha oynamaya gerek yok.
Kızıp bıraktın direkt.
Tabii tabii kızdım bıraktım. Girme oralara Serenay, oraya girersen konu bambaşka yerlere gider.
Ya merak ediyorum ama yani.
Anlatırım ben sana sonra.
<laughs> Ama o en zor karardı.
Bırak.
Açık söyleyeyim, en zor karardı. Yok.
Ya
Bana çok zor karar.
zor karar,
Bırakma kararı mı?
Evet, bırakı çok zor karar.
zor karar, evet zor karar ama işte yaşın bir yere geldikten sonra o gördüğün o yolun en başından sonuna kadar, burada mı verdim o örneği, başka bir yerde mi verdim bilmiyorum. Bir gül bahçesinden geçiyorsun. Bir amacım var.
Hmm.
Yani bir amacım olduğu için futbolcu olacağım, işte büyük takımda oynayacağım, A milli takım, neyse hedefin. O batan dikenler umurunda olmuyor. O hedefi yakalamak için o yola çıkmışsın. Hiçbir şeyi görmüyor gözün. Ama belli bir mesafeyi kat edip yaşın da bir yere geldikten sonra artık yapılan haksızlıklar, çirkin işler, detayına giremeyeceğimiz kötü anılar bir yerden sonra insanın burasına getiriyor.
Evet.
Yoksa ben kendi adıma tüm mütevaziliğimle söylüyorum. Çok çok iyi bir sezonun arkasından da hani öyle sakatlık veyahut da ben fizik olarak da böyle hantal bir oyuncu da değildim. Fiziğimle alakalı bir durum da söz konusu değildi. Ama bir yerden sonra artık tabii oradan sonra diyorsun ki ya lanet olsun diyorsun, bıraktım.
Duygusal kırgınlık da var biraz.
Pişman mıyım aldığım karardan? Hiç değilim ama doğru olan bırakmamaktı. Çünkü fiziksel olarak artık bir şeyleri yapamadığın zaman, gerçekten artık oyunculara örnek olamadığın zaman, diğer oyuncuların seninle ya artık abi bırak ya, bırak artık bunu yeter diyeceği bir ana düşmek çok hoş değil.
Yine. Yeter ya.
Onun için oynayabildiğiniz kadar oynayın arkadaşlar, bırakmayın.
<laughs> Sen biliyorsun neden ben bıraktım mı?
Ya 39 yaşına gelmişsin, daha ne bırakmayacaksın ya?
Bir oyuncu da. Ya işte vücut her şeyde iyi de diğer takım arkadaş geldi dedi ki dede ne yapıyorsun? <laughs> Beni getir de.
Gerçekten Nobre dede de mi oldun sen ya?
Evet, Berat, Mert Setim şimdi Berat Trabzon'da bir hikaye hepsi de.
Ya ayıp tabii ya, 39 ya.
Dedi.
Bırak genç oyuncular çıksın, 39 nedir ya?
Peki Nobre dedem. <laughs> Hemen geçiyorum maçın rakamlarına.
<laughs>
Maçın rakamları gelsin ekrana arkadaşlar. Önümde hemen hemen geldi. Rakip ceza sahasında topla buluşma 31 Beşiktaş.
Çok ciddi rakam.
Çok ciddi rakam. Ya daha farklı olabilirdi skor.
İlk yer,
Bitiricilik yok.
İlk yarı 16 ben gördüm.
evet, ilk yer 10
Hı hı.
İlk yarı 16 ama
İlk yarı
bir şut saat kalede.
yani bir tane var doğru düzgün pozisyon.
Evet, o Ghezzal'da.
Tehlike hunisinin içinde bir tane var.
Başka da yok.
Bir tane bir Cenk Tosun'un önüne düşen topa vurdu, out var.
bir net pozisyon var.
Öyle aman aman bir pozisyon yok. Benim ilk yoruma başladığım 60 saniyede söylediğim gibi aslında Beşiktaş oraya çok kolay geldi. Çok zorlanmadı. Ama orada üretkenlik anlamında tehlike hunisinin içerisinde hiç yaratıcılığı yok ki bu rakamlar şampiyonluğa oynayan büyük takımın rakamları.
Yok. Evet.
30-35 geçen sene Galatasaray'ın ortalaması 30-35 aralığı.
Tabii tabii.
İyi tabii ki.
Çok ciddi rakamlar. Ama orada etkisiz olduktan sonra istersen 135 defa gel. Hiçbir anlamı yok. Yok yani.
Ya son vuruş işte de son vuruş çok önemli.
Ya bitiremedikten sonra
Evet.
Evet.
tabii ki. Toplu oynamada da zaten rakamlarda üstünlüğü var Beşiktaş'ın. 21 şutu var. 8'i isabetli. Şut konusunda da yani daha etkili Chamberlain bir iki şut denedi. Ghezzal'ın
1-2 pozisyon Ghezzal'ın
Evet evet.
şutu var.
var. Onun dışında yok. Cenk Tosun'un var ama çok yani şey değil.
Bir Ghezzal'la bir tane free kick de sonra da bir tane güzel vurdu dışarıda oldu.
Evet.
Başka da yok. Tehlike tehlike.
Zemin bugün çok kötüydü hocam ya. Zemin yani çok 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 top kontrollerinde böyle yani ekrandan gördüğümüz kadarıyla çok böyle oyuncu topu kontrol etmek için iki temas, üç temas
Çok oyuncu kaydı. Bilmiyorum da şey vardı. Ki işte orada ki işte o normal değil ki o zemin her zaman da müthiş da.
çok iyi olur. Evet. Yani bir evet Beşiktaş
Beşiktaş'ın stadın zemini normalde siz oynadınız.
Çok iyiydi.
normalde çok iyi olur.
Çok iyiydi.
Çok iyi olur. Bugün zemin bence pek iyi değildi ekrandan gördüğüm kadarıyla.
Peki. Hakemle ilgili söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Yok, genel olarak iyi.
Yok, çok pozisyon.
Kararları beğendiniz mi bugün?
Evet, evet.
Maçın önüne geçecek bir yönetim sergilemedi.
Çok zor pozisyon değil de.
Yok.
Bugün normal de.
Yok, maç öyle şey geçen, evet ortada
Ortada
Orta yani.
sıkıntılı bir maç değil. Ya Beşiktaş azıcık vites arttırdı. Kayseri'nin golünden sonra azıcık vites arttırdı.
Evet.
Özellikle öndeki oyuncuları. İş bitirdiler.
zaten hemen skor geldi.
Evet.
Ya kırılma anı şey diyebiliriz. Kayseri'nin golü diyebiliriz.
Kayseri'nin attığı o.
Kaydı, evet.
Evet. Çok erken attılar.
Çok <laughs>
Yani bir şöyle bir
Direkt 1-0 başladı.
evet.
65-70'te falan olsa acaba Beşiktaş nasıl reaksiyon verirdi bilmiyorum ama çok erken geldi gol.
70'den sonra daha zor. 70'den sonra zaman da yok. Ya 47 oldu da bayağı bayağı erken de.
Erken.
Peki. Maça eklemek istediğiniz bir şey yoksa Fenerbahçe Alanyaspor maçının yorumunu almak isterim maç öncesinde. Ne düşünüyorsunuz?
Yani Alanyaspor bence çok iyi bir takım. Enteresan bir takım. Evet. Çok yetenekli oyuncuları var. İyi oynuyorlar. Fenerbahçe'nin de Avrupa Kupası dönüşü olmasını hesap edersek diyeceğim ama kendimi de orada eleştireceğim. Çünkü İsmail Kartal çok ciddi bir rotasyonla çıktı. Fenerbahçe'de de yerine oynattığınız as oyuncuların yerine oynayan oyuncular as oyuncuları oynatmayacak performanslar veriyor. Bununla doğru orantılı bakıldığında keyifli ve güzel tempolu, bol gollü, bol aksiyonlu bir maç bekliyorum açıkçası ben.
Aynen.
Bu maçtan daha tempolu olacak herhalde, değil mi?
Çok kesinlikle.
Yani
Kesin.
Tahminimizce.
tahminimiz böyle 0-0 biter. Hiç gol pozisyonu olmaz.
Ben
Yıllarca oynadınız, Allah sizi kahretmesinler seyirciler.
<laughs>
Hiç belli olmaz ama öngörümüz o. Çünkü Alanyaspor da çok kompakt, hücum oyunu oynayan bir
tabii
Hı hı.
çabuk oyuncular da tehlikeli oyuncular.
çabuk oyuncuları var, yetenekli oyuncuları var. Top rakipteyken merkez savunmayı doğru yapıp çok çabuk çıkabilen bir özelliği var. Fenerbahçe'yi sıkıntıya sokabilirler. Bence güzel bir maç olacak. Beklentim öyle.
Aynen. Çok güzel bir maçta.
Zemini çok güzel olur. Alanya stadının zemini çok güzel olur.
O orada, o da her zaman müthiş de.
Hava birazcık eğer ki Antalya'da şimdi böyle hafif hafif çok tatlı böyle akşam saatlerinde çok aşırı bunaltıcı sıcak olmaz ama İstanbul'da böyle sıcaksa oralar daha sıcak olabilir.
Olmaz.
Boğucu bir sıcak varsa belki hani sıkıntı olabilir. Ama güzel bir maç bekliyorum.
Yani aynen. Çok güzel maç olacak bence. Çok pozisyon, bol bol pozisyonla. İki takım da hücum oynuyorlar.
Evet.
Ya tabii ki bugün sadece Fener nasıl ilk 11'de?
Evet, ben de onu da merak ettim.
Ben her şey olabilir.
Kadro.
Geçen maç müthiş müthiş taktikti. Müthiş ilk 11'de. Şimdi ne yapacak bilmiyorum. Bakacağız.
Bakalım, umarım keyifli bir maç izleriz biz de.
Kesinlikle.
İnşallah.
Peki, teşekkür ediyorum size.
Biz teşekkür ederiz.
Sevgili izleyenler, Alanyaspor Fenerbahçe maçının hemen ardından yeniden Mackolik ekranlarında buluşalım. Hoşça kalın.